Fab Stüdyo'dan selamlar. Albüm yapmak istiyorsun, klip çekmek istiyorsun, beste almak istiyorsun ya da çok güzel bestelerin var ve bestelerinin profesyonel bir şekilde müziğinin ve aranjesinin yapılmasını istiyorsun. Fakat en iyi kim ile çalışacağını ya da kime gideceğini bilmiyorsun. O zaman doğru adrestesin. Şimdi bütün bunların hepsini en kaliteli ve en güvenilir bir şekilde tek bir adreste Fab Stüdyo'mda gerçekleştirebilirsin. Bugüne kadar Cankan başta olmak üzere birçok sanatçıların yalnızca popüler bestelerinde değil, yüzlerce aranje ve video kliplerini yöneterek başarılı imzalar attım. Şimdi referans olarak bunların arasından sadece birkaç tanesini sana sayayım. Cankan Yar Yar Yaranamadım ve dahası.
Vurma beni
Alişan Sen Bende Kaldın.
Sen bende kaldın, oysa gittin sandım.
İsmail Y K Neredesin Şapur Şupur ve dahası.
Beni unutsun demişsin.
Berdan Mardini Sen Var Ya Sen, Hazır Mısın ve dahası.
Başımın tacı, gözümün bebeği.
İbrahim Aktolon Aşka İsyan, Hırsız ve dahası. Doğuş Hof Ne Yaparsın?
Sen ne dersen de uğrunda yandım, ölüyorum ama.
Kibariye Duman Duman Yar Yar ve dahası.
Sen de orada, bu canımdan canını
Seda Sayan Bebeğim ve daha birçok sanatçılar.
Bu canımı vereyim son kez kal.
Kendi stüdyoma ait Red Sinema kamerası ile çalışıyoruz. Bu sayede istediğimiz zaman istediğimiz yerde çalışıyor, en kaliteli sahne ve görüntüleri daha güzel yakalayabiliyoruz. Ve sonra da bu görüntüleri stüdyomuzda mükemmel bir şekilde renklendirip montajlıyoruz. Ayrıca sana yaptığımız müzik ve çektiğimiz video kliplerin ile nasıl YouTube, Spotify ve bütün dijital mecralardan para kazanacağının yollarını adım adım gösteriyoruz. Fab Studio olarak hiçbir kimseyi ayırt etmeden işimizi çok ciddiye alıyor ve herkesi başarıya ulaştırma azmi ile çalışıyoruz. Müzik dünyasındaki hayallerini gerçekleştirmek için bir telefon kadar sana yakınız. Açıklama kısmında numaramızı bulabilir ve bize kolaylıkla ulaşabilirsin. Görüşmek üzere, hoşça kal.
Hadi hızlan, ona buna şuna buna bas. Hadi hızlan, bize kimse kafa tutamaz. Hadi hızlan, biraz daha biraz daha gaz. Hadi hızlan, e hadi hızlan.